Bugün FC 25'te draft yapıyoruz ancak oyuncuların sadece ülkelerini görüyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz üzere kartların sadece ülkeleri açık ve biz bu bayraklara göre oyuncu seçimimizi yapacağız. Ardından da 4 tane maç atacağız. Her zaman olduğu gibi kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum atarsanız çok çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Taktiklerle başlıyoruz. 4-2-3-1 geniş var. 4-1-2-1-2 var. Dar. 4-2-2-2 var. 4-2-4 var. 4-5-1 atak var. Ben 4-2-3-1 ile başlıyorum. Kartlarımızı kapattık ve kaptanlarımız geliyor. Brezilya var. Ermenistan var. Almanya, İngiltere ve Senegal yer alıyor. Burada Ermenistan büyük ihtimal Mkhitaryan'dır diye düşünüyorum. Brezilya beni bir çekiyor. İngiltere var. Ya da İngiltere mi alsak ya? Büyük ihtimal Senegal Mane'dir. Ben burada Brezilya ile başlıyorum. Hemen kartları kapatalım. 2'de Mkhitaryan var. 3'te Tah var. 4'te Hemp var. 5'te Mane var. 1'de ise Debinha var. Evet, kaptanımız tırt geldi maalesef. Rezervlerden devam edeceğim. Rezervimizi açtık. Hemen ülkelere bakalım. İtalya, Fransa, Amerika, Fransa ve İspanya var. Burada ben Fransa'ya gitmek istiyorum. Hangisini alalım? 2 mi 4 mü alalım? İkinciyi alalım. Bir de bakalım kim var? Vignali var. 3'te Horan var. 4'te Leon. Bunlar da Totvi. 5'te Alba var. 2'de Olise var ya. Olise'nin özel kartı olsa daha iyiydi tabii. İkinci rezerv oyuncumuza geçtik. Brezilya, Polonya, Leva'dır herhalde o. Brezilya, Sırbistan ve Hollanda yer alıyor. Gerçi biz Leva diyoruz da bu kartların ne olduğunu da bilmiyorum ya. Tırt bir kart da olabilir. Ben 3. Brezilya'ya gideceğim burada. 1'de Strafezza var. 2'de Matsik var. 4'te Guric. 5'te Bayzing. Bu isimler en zor isimler challenge bu? 3'te ise Oberdan var. Çok kötü bir başlangıç yaptık drafta. Rezervden devam. İnşallah 11'e iyi oyuncu atar. Hollanda, Güney Kore, İspanya, İspanya ve İtalya yer alıyor. 2'de son vardır diye tahmin ediyorum. Yani gönül hep iyilerini istiyor tabii ama ben 2 alalım ya. 2'ye gittim ben. Hollanda'da Hamer. 3'te Fernando. Oğlum bunlar ne? Perez, Gabia, 2, Ji So-yun. Gerçekten de ya böyle bir draft başlarsa, yani daha doğrusu düzelmezse ben bu videoyu draft'ı iptal eder yenisini çekerim. Sondan bir önceki rezerv. Bundan sonra 11'e geçeceğim. Tamam, bir tane ikon var. İki tane ikon var ve Fransız var. Ben burada Fransız'a gidiyorum ikona. Dördüncüyü seçeceğim. Tabii ülkeye göre seçiyoruz ama burada yine de biraz belli oluyor. Ama şöyle bir şey de var. Yani ikon olsa bile gördüğünüz gibi ülke bayrağına göre seçim yapacağız. 1'de Sava var. 2'de Diani var. 3'te Diaby var. 5'te De Jong var. 4'te Zidane. Draftlarımızın vazgeçilmez ismi Zidane. Yine bizi yalnız bırakmadı. Zidane'ı aldık. Son rezerv oyuncumuz. Tamam, özel kartlar var iki tane. Bunlar pembe ama yani base hero mu bunlar acaba ya? Hero olabilir. Bu Amerika ise geç abi. İspanya, Fransa, İspanya ve Hollanda yer alıyor. Ya ben burada 4'e gideceğim gibi ama özel kartsa Fransa denenir mi? Ben 4'e gidiyorum. 1'de Dempsey var. 2'de Onabatla var. 3'te Moroni var. 5'te Van der Horn var. 4'te Capdevila var. Olur, sol bek. İyi bir sol bek çıkmazsa onu koyarız. Kale ile devam edeceğim. Kalecimizi açtık. Kimler geliyor? Burada bir Kamerun var. Almanya, Arjantin, İspanya, Sırbistan yer alıyor. Kim olabilir? Burada Onana büyük ihtimal ilki. Ben Premier Lig olduğu için Onana'yı alacağım ya. 1'e gidiyorum ben direkt. 2'de Bauman, 3'te Gazzaniga, 4'te David Raya, 5'te Petrovic, 1'de ise Onana var. Onana'yı alıyoruz. Ben forvete geçiyorum. Bence hani draft biraz kötüye doğru gidiyor. Forvetten yüzümüzü güldürsün. Ver abi forveti. Ver ikon ver bari. Ya ne yaptın sen bize? İki tane özel kart var. Şu en sağdaki. Ha, Meksika mı o acaba? Aynen. Kanu değil. Meksika'dır o. Kimi alsak burada ya? Üçüncüye gideceğim gibi duruyor ben. Meksika'dan aklıma bir şey gelmedi çünkü. Ben üçüncüyü alıyorum. Bir de Şav var. İki de Isak var. Aa, plase ile kayabilirdik. 4'te Gonçalo Ramos. 5'te Campos. İyi olmuş onu almadığımız. 3'te Sasic. Bu Sasic benim bir önceki draftta da gelmişti sanki ama oynamamıştık yani. Yedekten girmişti sanki diye hatırlıyorum. Sağ kanada geçiyoruz. Kapat abi kartları. Ver sağ kanadı. Belçika, Fransa, Fransa. Abi bunlar ama özel kart yok mu hiç ya? Gerçi özel kart da olabilir bunlar. Görmüyoruz ama iki tane Fransa var. Buradan hangisini alacağız? Ben 2'yi alıyorum. Belçika'da Luke Bacchio. 3'te o Diaby'yi kaçırdık. 4'te Sakala. 5'te Rodman. 2'de Bakva. Ulan 2 değil de 3'ü seçseymişiz çok daha iyi olacakmış. Sol kanada geçtik. Sol kanattan İngiltere, İspanya, Portekiz, Pas İspanya var. Yani bunlar kartlar böyle kenardan köşeden kaymıyor da ülkede herhangi bir özel kart mı ayıkamıyoruz ama ne seçelim? Ben buradan İngiltere seçeyim ya. 1'i alalım. 2'de Pablo... Abi yine Gold mu? 3'te Bruma, 4'te Rahimi, 5'te Riquelme, 1'de Hudson-Odoi. Bu kartlar ne böyle ya? Yine dandik dandik tüm kartları veriyorlar bize. Ön liberolara geçtik. Sağ ön liberomuz Almanya, Hırvatistan, ikon var bir tane, İspanya var. İkonu alacağız. Ben 3'ü seçiyorum burada. 1'de Emrecan, 2'de Kovacic, 4'te Caicedo. Oo, Caicedo'yu da evet hiç düşünmedik. 6'da Koke, 3'te Xabi Alonso. Alalım. Yanlış hatırlamıyorsam daha iyi kartı vardı ama kartı da okey. Olmayabilir bu arada, hangisi daha iyi de hatırlamıyorum. Ön libero'dan devam. Sol ön libero'da bu ne abi? 5 tane İngiliz verdin yani. Tamam 5'i alalım o zaman. 1'de Stanway, 2'de Aholou, 3'te Jones, 4'te Henderson, 5'te bu arada 4 tane İngiliz verdi. Ben 5 dedim ama. Lan en kötü İngiliz'i seçtik. Ekles geliyor. <laughs> Sağ beke geçtik. Yeminle bu draft çok çok kötü ilerliyor ama bakalım. Bir tane ikonumuz var. İkonu seçiyorum. 2'de Lawrence, 3'te Yankuto, 4'te Bronze, 5'te Diego Dalot, 1'de Zambrotta. Zambrotta'yı koyduk. İkonlardan yüzümüz gülüyor anca. Sol beke geçtik. Sol bekte İspanya, Danimarka, Almanya, İspanya ve Amerika var. Ben Alman'a gideceğim. 3'e gidiyorum. 1'de Sergio Gomez. Ah be! Geçen draftımızın iyi oyuncularından. 2'de Mahle, 4'te Alba, 5'te Robinson, 3'te Mittelstadt. Yani Euro 2024'te sevdiğimiz bir arkadaştı ama bu draftta hiç olmadı. Geldik stoperlere. Herhalde burada da ikon verecek bize. Bu daha çok hücum değil de stoperden diyecektim ki 2 tane hero var. Yani büyük ihtimal en sağdaki Belçikalı Kompany. Ben Kompany'ye gidiyorum. Ya da Brezilya'yı denesek mi ya? Ama riske atmayacağım. Çünkü yani 2 tane hero çok da iyi de kartlar vermedi bence burada.
Alman'da Henrik var. Brezilya'da Gabriel var. Uruguay'da Arao. Arao'nun özelini niye vermiyorsun mesela? 4'te Kohler, 5'te Kompany. Kompany'nin de iyisi gelir miydi bilmiyorum ama. Diğer stoperimize geçtik. Burada kim geliyor? Oo, hiç şey belirtici bir şey yok. Yani burada ben Fransız'a gideyim, 3'e gideyim. Sırp'ta Mitrovic var. Stoper Mitrovic. 2'de Vanegas var. 4'te Ake var. 5'te Mapileon var. Mapileon da olurdu. 3'te Pavard. Okey. Bak bunu güzel seçtik. Pavard gayet okey. Şimdi bize 2 tane kanat lazım. Bir ön libero lazım. Yani santrafor da lazım. Bize çok şey lazım ya. Kaleciyle başlayalım. Bu draftlar niye bu kadar kötü veriyor acaba? Portekiz var, Amerika var, Hırvatistan, Danimarka, İngiltere. İngiltere'yi alacağım ben. İngiliz'i alıyorum. 1'de Lopez, 2'de Campbell, 3'te Livakovic, 4'te Ronov, 5'te Ramsdale. Ramsdale'i alalım. Sadece 6 oyuncu kaldı. Buradan çok fazla bir şey bekliyoruz bence ama 3 tane İspanyol verdi. Bir Amerikalı var, bir Portekiz var. İspanyol, savunma, Puyol muyol var mıdır acaba buralarda ya? Neyi seçelim? 2'yi alacağım bu sefer ya. 1'de Pedro Porro, 3'te Huerta, 4'te Diogo Dalot, 5'te Carvalho. Eyvah ya. Gerçi orada Zambrotta'mız var ama Carvalho de iyi olurdu. Hemen 2'ye geçiyoruz. Ona Batle. Sol beke seni alacağız büyük ihtimal. Şöyle koysak ne oluyor? Abi Mitaş'ların da daha iyi fiziği falan. Neyse dur bakalım, karar veremedik. Yeni yedek oyuncumuza geçtik. Santrafor alabilir miyiz? Bir tane kanat olur, iyi bir şey olur. Yok abi, kimseyi vermiyorsun sen de oyun. Yani buradan 4'ü seçelim, Brezilya seçelim. 1'de McCabe var, 2'de Level var. Levels. 3'te Williams var, 5'te Gills var, 4'te Igor Silva. Yani alalım. Bu başka bir yerde oynuyor mu? Sağ orta oynuyor. Bir dakika, hızına mızına baktığımızda tamam, bu arkadaşlar çok daha iyi ya. Şutu kötü ama çok da Aa bir dakika, Igor Silva'yı sağa atıp Zambrotta'yı sola atsak sanki öyle daha iyi olur gibi. Tamam, böyle yapabiliriz. Baktık Igor ileri çıkıyor ediyor. Orada bir şey yapacağız. Hala iyi bir kanat ve santrafor istiyorum. Tamam, bir tane Fransız özel kart geldi. Fas geldi. Salah mı geldi lan en sağda? O kim acaba ya? Acaba Salah vermiş midir oyun? Ama burada bir tane de özel kart da var, sinyal çakıyor bize. Ama Salah'sa çok işime yarar. Ben Salah'a gidiyorum. 5'i seçeceğim. Umarım pişman olmam. 1'de Julie var. 2'de Riken var. Bunlar dandik kart ya. 3'te Mateo, 4'te Munir, 5'te Morsi. Yani tamam, şuraya seni atsak ön libero'da daha iyisin. 3 tane kart kaldı. Abi sol kanadım yok benim ya. Ne olur oyun, bir tane pırpır sol kanat alabilir miyim? Arjantin, Cezayir, Portekiz, Alman. Yani burada kime gideceğiz ki? Arjantin. 2 tane Portekiz var. Onlar biraz beni kafa şey yaptı ama Hype atı alacağım ben ya. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmını sola çekerek mobilden izleyenler videoya hype atabiliyor. Onu da hatırlatayım. Bir de Redondo var. MO. 2'de Carvalho var. Bunlar MO mu? Yo, Mahrez var. 5'te bak Führich olurmuş be. Hem de SLO lazımdı bize. 4'te Bruno Fernandes. Fernandes'i ne yapacağız? Hiçbir yere koyamıyoruz. Çok kötü oldu bu. Evet, geldik son iki oyuncuya. İspanya, İsviçre, Portekiz, Danimarka, Brezilya. Brezilya'ya bir göz kırpmadım değil. Çünkü sağ bekimiz de Brezilyalı. Ben burada Brezilya'ya gidiyorum ya. Bir de ne var? Lamine Yamal geliyor ve kaçırdık. Of abi, en kötü yani Şey içerisinde iyi kart vermiyorsun. Sonda veriyorsun sen de ya. 2'de Shaqiri. 3'te Trincao. Galiba en iyisini kaçırdım. 4'te Damsgaard. 5'te Vinicius. Vinicius tamam olur. Yani tabii ki de ben Lamine Yamal'ı daha çok isterdim ama sol tarafı Vini ile kurtaracağız gibi. Kimyayı batırdı ya. Hudson daha çok kimya veriyordu. Dur bakalım bir şeyler yapacağız. Belki Zambrotta'yı sağa atıp Igor'u sağa orta yapıp Capdevia'yı falan sola atarız. Geldik son oyuncuya. Ver abi oyuncularımızı. İkon alabilir miyiz? Alamazsın dedi. İtalyan var, Hollanda var, Lewandowski olabilir ortadaki yine. Bu Santraforsa diye tahmin ediyorum. Portekiz var ve Venezuela mıydı lan o? Galiba Venezuela'ydı. Yani burada Hollanda'ya bir sıcak bakmıyor değilim. Böyle acaba bize Van Persie falan atmış mıdır oradan? Biraz kimyayı da düşünüyorum. İngiliz de alabiliriz. Allah kime gitsek bilemedim. Ben buradan İngiliz'e gidiyorum. Hypat'a gideceğim yine. Bir de Orsolini var. Yine Totvi mi bunlar? Eyvah, Van de Donk. 3'te Zielinski. 5'te Duran. 4'te Tomori. Çok tırt geldi draft ya. Bir dakika, şu dediğimi, biraz önce dediğimi bir deneyeceğim. Igor'u sağa atsak, Capdevia'yı buraya atsak 29 kimya oluyor. Yani çok kayda değer isimler çıkartamadık açıkçası. Yapacak bir şey yok. En oluru bu gibi herhalde. Full soldan oynayacağız oyunu. Geldik hocalara. Teknik direktör seçiyoruz. Alman, Fransız, bu Polonyalı herhalde. İspanyol ve İtalyandır o. Nijeryalı hoca çünkü bronz vardı galiba, hatırlamıyorum ama. Yani bize Brezilyalı lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Çok arttıracak bir şey yoktur gibi. Ben 2'yi seçeceğim burada. Stork var. 3'te Skinner var. 4'te Moreno var. 5'te Gorini var. 2'de Bompastor geldi. Keşke kartın gelseydi senin. Draftımızı sonlandırdık. Oyuncu seçimlerimizi. Yani çok iyi bence bir draft olmadı ama Vinicius'la Zidane'la artık bir şeyler yapacağız. Taktiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Dengeli ve önde oynuyoruz 70 derinlikte. Sasic'e öncü forvet verdik. Kanatlarımıza iç forvet, Zidane oyun kurucu, 2 ön liberomuz derin oyun kurucu ve oyun kur. Beklerimiz normal bek, defansımız normal, kalecimiz de kaleci savun. Şimdi maçlara geçiyoruz. Biraz zorlu bir draft bekliyor bence bizi ama umarım keyifli geçer. Evet, ilk maçımıza geldik arkadaşlar. Stamlar, Kompany'ler, Charlton'lar, Griezmann'lar, Keane'ler, Win'ler, Ze Roberto'lar, Dalo'lar, bunlar bize niye gelmiyor? Bu draftta niye bu oyuncular bize gelmiyor ya? Hadi tamam biz challenge yapıyoruz da bunları da görmüyoruz ki yani challenge seçtiğimizin haricinde. Sasic'i gördük. Sasic. Aa, atamadı. Lan oğlum gol diye çok emindim. <laughs> Ah be Sasic be, onu bitireceksin ama ya. Ya bu arada video uzamasın diye bazı pozisyonları koymuyoruz ama o kadar çok gol kaçırıyorum ki anlatamam size. 3-4 tane böyle kale dibinden gol kaçırdık. Onana. Aman Onana dikkat edelim. Eyvah, çok iyi top. İyi yere koşu attı Keane. Zidane Sasic'e. Abi Sasic burada çok tek kalıyor yalnız.
Bunu atalım. Güzel. Sasic'in yanına biraz daha göndermemiz lazım. Zidane'ı gölge santrafor mu yapsak, ne yapsak? Çok güzel. Sasic. Plase. Helal. Vallahi bu keskinlikle bu aralar çok gol kaçırıyorum ama bazen de olmayacak golleri ancak keskinlikle atabiliyorsunuz. Sasic. Aşırdın. Ay aa! Ya abi Sasic 2'dir. Lan gol diye seviniyoruz, atamıyor. Eyvah Kompany, ne yaptın? Ne yaptın ya? Igor Sasic oyna. At artık bunu be. Heh. Üçüncü de becerdi sağ olsun. Sasic çok güzel oynadı. Tek de oyna sen de. Zizou. Çok iyi başlangıç ikinci yarıya. Allah arkadaş şey değil çünkü çok da kötü değil. Bulduğumuzu atmalıyız. İyi bir başlangıç oldu da bu Vini'yi biz niye tutamadık? Zambrotta'cım. Oy. Ha, Keane kaçırmaz oradan plaseyle. Hızlı bir cevap geldi. Aa ya Sasic yeter be. Oğlum bu kadar gol kaçırmak normal değil bu arada. Kompany. <laughs> Valla Sasic. Neyse pası verdi, bir şey demeyeceğim. Gol hariç her şeyi yapıyor ya. Herkes gol atar, bu Sasic zor atar gibi. Çok iyi top. Çektik. Sasic'e bıraktık. Sasic. Neyse. Aradan. Köşeye. Güzel. Sasic hadi be, pişman et bizi. Helal olsun be sana. Sonunda. Yani zor başlasa da maç 7-3'ü bulduk. Arkadaş çıkıyor mu bakalım? Galiba çıkmadı, çıktı. Evet, ilk maçımızda zorlansak da 7-3'ü bulduk. Geldik ikinci maçımıza. Karşımızda Kocaeli Spor var. Bu arada bu aralar inanılmaz fazla Türk oyuncuyla karşılaşıyorum. Arkadaşın kadroda gayet iyi. Di Natale ile bakalım bize neler yapacak plaselerle. Hadi bakalım. Başarılar dilerim kendisine. Plaselere dikkat. Dakika 1 yedik ya. Güzel girdik. Helal. Abi Sasic çok kötü ya. Yani o kadar ağır ki. Çok güzel döndürdük ama ağırlığından döndü hatta yani. Dönüp vuracaktım, fake atayım dedim, öyle gol attık yanlışlıkla. Sasic'i oyundan çıkardık. Vinicius'u attık santrafora. Dedik böyle olmaz çünkü bu. Sola da Olise'yi koydum. Bakalım neler yapacak Olise ve Vinicius santraforda. En azından daha hızlı, daha çevik bir tercih olur. Çok iyi top be. Helal be Vinicius. Çok iyi gol. Sendeyiz Vini. Hocam penaltı. Nereye atsak? Çok geriliyorum ben penaltılarda. Sol üste vurdum. Hadi bakalım. Güzel.
Ay ince ince işledik ha. Golün güzelliğine bak. Çok iyi top. Bu sefer aşırdık mı? Güzel, 6-1. Valla ikidir maçlar çok zor başlıyor ama çok rahat bir şekilde bir anda kopuyor ya. Baksana gerisi bomboş şu anda. 7-1 yaptık bunu da. İki maçta 14 gol attık değil mi? Biraz şımardık. Hemen golü yedik bak şımarınca. Bir de Zizou'yla 8-2. Evet, ikinci maçımız da böyle sona erdi. 8-2 yeniyoruz. Arkadaşımızı tebrik ederim. Eline sağlık. Vinicius'u santrafor atmak her şeyi değiştirdi maçta. 3 gol attı Vinicius. Geldik üçüncü maçımıza. Hemen rakibin kadrosunu inceliyoruz. Biraz ağlıyoruz. Kalede Nicolas, Hulit, Valverde, Şelin. Eyvah, ileri üçlüsü var ya. Deselere engel olmamız lazım. Ama Zizou kurtarır mı bizi oradan? Sasic kaç artık be, gözünü seveyim ya. Bir tane de sen at. Eyvah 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 eyvah. <laughs> Oh oh oh. Valverde'yi öyle boş bırakırsak sektirip sektirip atar valla. Çok iyi gol yedik. Helal be Sasic. Yakına. Uf, kırmızılayıp vurduk ha. Önce uzağa gösterdim çünkü. Kırmızı da olsa girdi. Eyvah Zambrotta ya. İETT otobüsü oldun ya. Basan gidiyor yemin ederim. Ya boştaki adama penaltı yaptın. Ya Zambrotta ya olur da finale çıkarsam sen yoksun Zambrotta ya. Ya Ronaldinho'nun önüne geçelim dedik, hani hamleyi ona yapayım dedim, gitti boştaki adama penaltı yaptı ya. Sağ üstü mü be? Ortayı da hissettik de abi işte ne yapacağız ki? Zizou çok iyi top. Yakına. Helal be Vini. Sasic'le bunu yapsak var ya, <laughs> çapraz bağları giderdi herhalde. Hayır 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 hayır. Onana helal be oğlum. Hiç beklemiyordum çünkü 70 dakikadır ilk kez plase vurdu arkadaş ama kornerde kafayı yapıştırdı. Aradan gönderdik. Igor yerden Vinicius. Bu hamle ya, ikinci yarıda bu hamle çok kurtarıyor bizi ya cidden hücumda. Zidane. Zidane. Oy, bir an dedim girmiyor herhalde. Bakalım fişi çektik mi daha belli değil. Evet, 3. maçımızda 5-3 kazanıyoruz ve finale geçiyoruz. Gayet iyi ilerledik vallahi, hiç beklediğim gibi gitmiyor. Yani zorlanıyoruz ama maçları koparmayı başarıyoruz. Geçiyoruz final maçına. Ülke bayraklarından oluşturduğumuz draft'ın finalindeyiz. Jesus is the K diye bir takım. Lafont, Thuram, Inigo, Hernandez, Camavinga, Morsi, Kakaskos, Francescoli ve Di Natale var. Plaselere dikkat abi. Di Natale biliyorsunuz ikinci maçta galiba karşımıza gelmişti. Dakika 2'de hemen yemiştik ama bu ping umarım geçici bir pingtir. Evet, 36'ya düştü.
Arkadaş oynamıyor mu? Sasic atar mısın şunu? Teşekkür ederim. En erken golümüz oldu bu draftta ama Sasic'in ağırlık cidden beni bitiriyor ya. Aa ulan be Vinicius. Dışarıda kim o? Morsi. Igor. Verdik pasımızı. Zidane çok iyi sıyrıldı. 2-0. Valla benim oyun draft bir havuzda hep aynı isimler geliyor gibi hissediyorum artık ya. Dışarı Sasic. Verdik pasımızı Pavard'a. Sen de bıraktın. Tekledin. Yine anlata anlata çize çize golümüzü attık. Çok iyi top. Bu sefer aşırttım. Sasic'e bak sen ya. Final maçını beklemiş yani oynamak için. Bir kaçmalar, etmeler. En kolay maçımız bu arada final maçımız oluyor. 4-0 yeniyoruz rakibimizi ve galiba 20. dakikada quit attı kendisi de. 7-3, 8-2, 5-3 ve 4-0'la geçiyoruz bu draftı tamamlıyoruz. Şimdi sıra ödüllerde. Ödül ne vermiş hemen bakalım. Premium altın oyuncu paketi, premium altın oyuncu paketi, <laughs> altın paket, altın paket. Bu ödüller ne ya böyle? EA lütfen şu draftın ödüllerini düzelt de. Yani vallahi çok zevkli mod. İnsanlar biraz daha oynasın ya. Altın paketle başlıyorum. Kulusevski dümdüz çıktı zaten. Ekrana bam diye yapıştırdı bize. Arkasında hiçbir şey yok. Bunları quick sell atalım. Yine altın paket. Açalım bunu da. Direkt bam diye. Lerma geliyor bu sefer de. 79 overall. Çok iyi abi. Yolla bunları. Bunları quick sell'le. 2K cepte. Premium altın oyuncu paketi ikinciyi açtım. Tüneldeyiz. Walkout değil. Sol bek. Geçelim. İtalyan. Kim geldi acaba? Kwame Dimarco gelmiş. Bunları yukarı atalım. Bunları da quick sell'leyelim. Son paketimiz yine premium altın oyuncu paketi. Bunu da açtık. Var mı? Walkout geldi. SLO, İspanya, Bundesliga, Grimaldo geliyor bu paketten de. 86 idi değil mi Grimaldo ya? Yanlış hatırlamıyorum. Aynen 86. Yani arkası çöp, bunları quick sell'leyebiliriz. Grimaldo'yu yukarı atalım. Hatta hepsini quick sell'leyelim. Geldik bir draftın daha sonuna arkadaşlar. Zorlansak da ağlasak da bu draftı da kazandık. Bir sonraki challenge'ımız nasıl olsun yorumlara yazarsanız sevinirim. Her zaman olduğu gibi abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Mobilden izliyorsanız da yorumlar kısmını sola çekerek videoya hype atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.